Bugün sizlere Microsoft Word kullanırken bir makale, kitap ya da tez yazarken ki özellikle akademik çalışma yapan, herhangi bir makale yazan pek çoğumuzun yakından bildiği ve kullandığı bir programdır Microsoft'un Word uygulaması. Belki de dünya genelinde yazı editör programı anlamında en yaygın olarak kullanılan programlardan birisidir Word. Word'ü genel hatlarıyla neredeyse duymayanımız, kullanmayanımız yoktur. Şimdi bugün sizlere aslında Word'ün kullanımından çok Word'ü Microsoft'un Onedrive uygulamasıyla eşleştirerek kullanmayı anlatacağım ki bu videomuzun ilerleyen süreçlerinde de sizlere anlatacağım gibi araştırmacılara, yazarlara ya da tez yazarken sizlere ciddi kolaylık sağlayan, veri kaybını önleyen, zamandan tasarruf sağlayan ve pek çok daha kolaylık sağlayan bir özellik olacaktır. Şimdi değerli arkadaşlar, diyelim ki Word uygulamasını açtığınız zaman herhangi bir hazır belgeye tıklayıp da açmıyorsanız ki altta açılı belgelerim şu anda ekranda görünüyor. Bunlara tıklarsam bu belgeyi açacaktır. Ama diyelim ki boş belge veyahut da Word'e tıkladık uygulamaya boş olarak şöyle bir ekran açılacaktır. Ekranın şu tarafında, sol tarafında bir menü var aşağı doğru uzanan. Şu anda mouse'un imlecinin üzerinde gezdiriyorum. Burada giriş, yeni, aç, hesap gibi ayarlar var. Word uygulamasını biz Microsoft Onedrive ile eşleştirerek kullanacaksak ki bu özellikle ücretsiz bir hesabınız olsa bile Microsoft OneDrive'dan, yani bir Outlook hesabı da olabilir ya da Gmail hesabınızı OneDrive'a kaydederek o hesabınızı da OneDrive hesabı da olarak da kullanabilirsiniz. Fakat diyelim ki varsayım olarak sizin bir Outlook hesabınız var. Bunu OneDrive hesabı olarak kullanıyorsunuz. Zaten sizlere Microsoft 5 GB'lık bir alan verecektir aşağı yukarı ücretsiz kullanım alanı. Bu ise eğer oraya ekstra PDF'ler ya da başka veriler yüklemeyi düşünmüyorsanız bir araştırmacı için, yani sadece belgeleri kaydetmek için fazlasıyla yetip artacaktır. Yani sadece belgeleri kaydederek bu size sunulan ücretsiz alanı doldurabilmeniz neredeyse imkansız gibi. Şimdi böyle bir hesabınız olması gerekiyor. Öncelikle OneDrive hesabınızın olması gerekiyor arkadaşlar. Yoksa bir Outlook hesabı açın, sonra da OneDrive'e girerek hesabınızı orada aktif hale getirin. Böyle bir hesabınızın olduğunu varsayıyoruz. Peki biz bunu Word'de nasıl kullanacağız? Yani diyelim ki bir Outlook hesabımız var, OneDrive hesabımız var, ücretsiz versiyonuna sahibiz, ücretli olması da gerekmiyor zaten. Böyle bir hesabımız var. Biz bunu Word'e entegre ederek Word üzerinde kullanacağız. Bunun için bir boş Word simgesine tıklayarak şu ekrana ulaşıyoruz değerli arkadaşlar. Burada daha önce kullanmış olduğunuz sık kullanılan belgeleri aşağıda gösterecektir. Şurada boş belge açabilmeniz mümkün. Yine başka bazı özellikler sizlere sunuyor. Ama bize lazım olan Şu sol taraftaki menü. Dikkat ederseniz ekranın solunda aşağıya doğru uzanan bir mavi menü var. Bu menüde aşağıda hesap sekmesi var. Şimdi ben de şu anda OneDrive hesabı aktif ve ona girmiş vaziyetteyim değerli arkadaşlar. Şimdi buradan çıkalım. Diyelim ki böyle bir hesabımız yok arkadaşlar. Şu anda hesabımı kapattım. Gördüğünüz gibi şurada ayarları yönet, şurada da oturum açın diye bir hesap. Şimdi arkadaşlar burada OneDrive ile oturum açıyoruz. Tıklıyoruz. OneDrive hesabımızı kullanarak biz oturum açacağız. Ben de üniversitemizin sağlamış olduğu e-posta adresim aynı zamanda benim OneDrive hesabımdır arkadaşlar. Şimdi burada iş okul hesabı, çünkü biz üniversitenin yazılımını kullanıyoruz bu anlamda. Parolamı gireceğim şimdi. Evet, girdim. Şimdi kuruluşumun yönetmesine izin ver dedim. Evet, şu anda biz Microsoft'un OneDrive uygulamasına Word üzerinden bir oturum açmış olduk arkadaşlar. Dikkat ederseniz oturumumuz açık. Hakkımda kaldır, hesap, hesap ayarları vesaire bir sürü seçenek var. Şu anda Microsoft Word üzerinde ben OneDrive hesabıma bir oturum açmış oldum. Şimdi arkadaşlar peki bu ne işe yarayacak? Şimdi diyelim ki bir belge üzerinde çalışıyorsanız, bir tez yazıyorsunuz, bir makale yazıyorsunuz. Bu makalenizi OneDrive'a kaydederek herhangi bir taşıma ihtiyacı duymuyorsunuz. Yani bu OneDrive kullanmanın ya da OneDrive hesabını Word ile eşleştirerek kullanmanın önemli avantajlarından birisi, eskiden diyelim ki iş yerinizdeki bilgisayarınızda çalışırsınız. Oradaki çalışmayı flash belleğe kaydedip evdekine götürür, evdekiyle birlikte kullanırdınız. Şimdi bu o ihtiyacı kaldırıyor. Doğrudan bu bulut hesabına, OneDrive hesabına bu dosyayı kaydediyor ve internet erişiminin olduğu her yerden bu hesabınıza ve artı bu belgenize erişip bu belgeyi kullanabilmeniz mümkün değerli arkadaşlar. Peki şimdi bakın bu alana aç dediğim zaman benim OneDrive hesabımı görüyor dikkat ederseniz. Üzerine tıklayacağım. Benim hesabımın içeriğini görüyorsunuz. Burada bazı klasörlerim var. Aşağıda bazı çalışmalarım var. Bu çalışmaları açarak burada rahatlıkla kullan. Mesela deizm ve çıkmazı diye bir makalem varmış arkadaşlar. Veya da notlar tutmuşum. Bu hesabıma ulaştım arkadaşlar. Peki bir belgeyi burada kullanmanın tek faydası bu mudur? Yani biz Word hesabını OneDrive ile eşleştirerek kullanırsak sadece taşıma, yani dosya taşıma sıkıntısından bizi kurtaracaktır değil arkadaşlar. Aynı zamanda size önemli bir kolaylık daha sağlıyor. Bura üzerinden kullanırsanız eğer otomatik olarak belgenizi kaydediyor arkadaşlar. Siz herhangi bir şey yapmanıza gerek yok ki bu bazı araştırmacılar için ciddi sıkıntıdır. Zaman zaman yazar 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 yazdığını kaydetmeyi unutur. Bu durumda da yazdığı veriler gidebilir. Ya da diyelim ki 3 paragraf 5 paragraf yazdınız, kaydetmediniz henüz. Kaydetmeden önce o anda elektrik kesildi, bilgisayarınız kapandı, arızalandı. Bu durumda son yazdığınız kısımlar kaybolacak. Yeniden yazmanız gerekecektir arkadaşlar. İşte Microsoft Word'u OneDrive ile kullanmanın önemli avantajlarından birisi otomatik kayıt yapmasıdır. Zaten şu sekme diyor ki üzerine geldiğim zaman altta yazı çıkıyor dikkat ederseniz. Bu dosyada otomatik kaydetmeyi kapatmak için tıklayın diyor. Yani eğer şu sekmeyi kapatıp da tıklarsanız bu durumda belge otomatik kaydedilmeyecektir. Onun için bunun aktif olması zaten varsayılan olarak aktiftir. Siz OneDrive ile eşleştirerek bir belgeyi açtığınız zaman bu aktif olarak açılacaktır. Bu durumda yazdığınız Her kelime, her satır, her nokta otomatik olarak OneDrive'a kaydedilecek. Sizi kaydetme sıkıntısından kurtaracak. Artı veri kaybını neredeyse sıfıra indirecektir. Gördüğünüz gibi sadece dosya taşıma sıkıntısından kurtarmıyor. Aynı zamanda bize ne yapıyor? Veri kaybını da önlüyor. Otomatik kayda imkan veriyor. Şimdi değerli arkadaşlar, bu da önemli bir aslında zamandan da tasarruf anlamına gelir. Gerçekten önemlidir. Ki zaten dosya taşıma sıkıntısı ciddi bir sıkıntıdır. Her zaman için yanınızda bir flash bellek bulundurmanız ve taşımanız anlamına geliyor. Üçüncü önemli avantajı bunu bu şekilde kullanmanın da arkadaşlar, özellikle diyelim ki bir başka şehirdesiniz. Oradan bile bu hesabınıza erişerek veyahut da bir başka ildesiniz, vilayettesiniz, bir yerde kalıyorsunuz, konaklama yapıyorsunuz. Eğer internet erişiminiz varsa rahatlıkla OneDrive üzerinden hesaba ulaşıp orada istediğiniz belgeyi açıp çalışabilmeniz mümkün. Yine kaydetmeden kendisi otomatik olarak kaydedecektir ki ciddi pratik bir kolaylık, işimize yarar. Pek çoğumuzun işimizi kolaylaştıracak, zamandan tasarruf sağlayan önemli bir özellik. Özellikle Word programını OneDrive ile eşleştirerek kullanmak. Bir belgeyi biz OneDrive'a nasıl kaydedeceğiz arkadaşlar? Bu belge kalsın böyle. Şimdi benim ikinci belgem daha açık. Şimdi şöyle bir belgem var ekranda açık. Şimdi diyelim ki ben bunu OneDrive'a kaydetmek istiyorum arkadaşlar. Yani masa üstünde duran bir belge bu. Dikkat ederseniz otomatik kaydetme açık değil. Yani bunu OneDrive'a atarak otomatik olarak OneDrive'a kaydetmesini, daha doğrusu yedeklemesini sağlayabilirim. Bunun için şu dosya sekmesine gelip buradan farklı kaydete tıklayarak şuradaki OneDrive hesabınızı seçip burada isterseniz ana menüye, isterseniz de herhangi bir alt klasöre tıklayarak oraya kaydedebilirsiniz bunu. Diyelim ki biz buna tıkladık. Diyelim ki şu YouTube hesabımızın içine kaydedilecek. Şurada dosyaya isim verebilirsiniz arkadaşlar. Arkasından kaydet diyerek siz artık o dosyanızı OneDrive'a kaydederek kullanmış olacaksınız. Evet değerli arkadaşlar, tekrar özetlemek gerekirse Word hesabını OneDrive ile eşleştirerek kullanmak araştırmacılara, yazarlara önemli bazı kolaylıklar sağlar. Bunların başında birincisi dosya taşıma sıkıntısından kurtulursunuz. İkincisi internet erişiminin olduğu her yerden rahatlıkla dosyanıza erişebilerek kullanabilirsiniz. Taşıma zahmeti ve sıkıntısı yine olmayacaktır. Üçüncüsü de değerli arkadaşlar, otomatik kaydet seçeneğini aktif hale getirerek siz dosyanızı sürekli OneDrive'a yedeklemiş olacaksınız ki bu da herhangi bir veri kaybını ya da elektrik vesaire gitmesi halinde dosyanızın yok olmasını, kaybolmasını önleyecektir. Gerçekten de bizler için önemli bir kolaylık değerli arkadaşlar. Evet, bir başka videomuzda yine bir başka konuyla sizlerle birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.